Efsane Kuzenler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte full kadro Fenerbahçe yapacağız. Gerçek takımım böyle değil ama ben böyle bir challenge yapayım dedim. Full kadro Fenerbahçe ile oynayacağım. Full Fenerbahçe. Evet, hangisine girsek? Şuna girelim. Hiç yapmamışım. Evet, ilk rakibimiz bakalım Brezilya. Ya keşke ligden girseydim. Şey geldi. Neyse. Evet arkadaşlar, o ülke maçı olduğu için ben yeni bir maça girdim. Rakibimize bakalım. Ya bari İspanya Premier Lig falan getirin. Spor Toto Süper Lig. J Lig ne ya? Japon Ligi herhalde. Takımların hepsi çok kötü. Türkiye'deki takımlar onlardan daha iyidir. Neyse, evet maçımıza başlıyoruz. Başarılar diyoruz Fenerbahçe'mize. Valencia ve maç başladı. Enner Valencia, Arda Güler, seni gö güre, gören gözler güler. Lincoln aldı. Lincoln, Lincoln. Kasma, oyun kasma. Evet, kasma, kasma yüzünden oynayamıyoruz arkadaşlar. Oynay. Evet arkadaşlar, düzeldi. Nisa, dikkat. Bak, kötü dediğimiz takımdan gol yersek. Oy, direkten döndü. Evet. Fenerbahçeli Arda aldı. Arda Güler. Arda Güler. Arda'dan bir çalım. Arda'dan Batshuayi. Arda'dan mükemmel hareketler. Lincoln Enrique. Verdi Valencia. Batshuayi gelişine dışarıya. İyi, ilk, ilk şut diyemeyeceğim. İkinci şut bizden geliyor. Michy Batshuayi uzaklardan deniyor ama dışarıya. Evet. Nagato verdi Eber. Arkadaşlar bir de ben videonun sonunda gerçek takımımı da gösteririm. Altay dikti. Keşke gerçekte de oyundaki kadar güzel oynasa Arda. Yediler Arda'yı. Evet, Batshuayi aldı. Arda Güler, Arda Güler. Hocam. Neyse bir şey yok. Arda aldı. Kayarak bir müdahale. Ama geri top onlarda kaldı. Samet'i bakkala gönderdiler. Anderson. Aferin Zalai. Ay Serdar Aziz Arda konuştu. Tam konsantre olalım.
Çok tehlikeli ve yiyoruz ilk golü. Hayırlı uğurlu olsun. Korner. Rossi girdi araya. Enner Valencia kontra atak. Ya kasma. Ya tam kontraya çıkacağız, donuyor. Al işte. Böyle bir oyun var. Namamu. Icimoji. Icimoji dikti. Samet karşılığı. Arao ne yapıyorsun canım benim? Elber Arao. Samet. Çok ağırsın Samet. Lan lan. Oldu. Offside. Offside, offside. Nasıl? Altay'dan sekmedi mi? Bu nasıl offside lan? Top bir kere Altay'dan sekti. Lan. Evet, son dakikalar. Altay dikti. Altay'dan Batshuayi. Batshuayi indiremedi. Ama Batshuayi de kaldı. Ferdi'ye geçmedi. Samet araya girdi. Enner Valencia. Samet Akaydın. Verdi Lincoln Enrique. Lincoln Enrique. Bir ara pası. Valencia kaleci. Kaleci. Nasıl girmedi o? Enner Valencia. Bunu izlememiz lazım. İşte bu nasıl kaçtı ya? Çok güzel vurdu Valencia. Lincoln'dan mükemmel bir orta. Kaleci onu nasıl tutuyor ya? Allah Allah. Kaleci. Koca yürekli kaleci. İkinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. iki bir sıfır gerideyiz. Yani kapatılmayacak bir fark değil. İki daha. Evet. Büyük hata Arao. Ferdi Kadıoğlu. Michy Batshuayi. Girdi araya. Rossi. Orta içeri Valencia kafa. Ishimori. Ne yaptın bugün Ishimori'ye? O son dakikada, ilk yarının son dakikasında nasıl girmedi? Niski maro, niski maro, miski varo, kiski baro. Alın şunu artık, yeter lan. Aferin. Evet arkadaşlar, Batshuayi ile golü bulduk. Enner Valencia'nın pası. Batshuayi kaçtı. Batshuayi vurdu. Gol oldu. Arkadaşlar oyuncu değişikliği yapalım. Size biraz golü göstermedim, özür dilerim. Babam aramıştı orada.
Evet. King girsin, girsin hadi. Başka. Ya İsmail'i koysam keşke ya. Kadro dışı yedekti. İrfan Can. Can, Can. Sağ kanada koyalım. Aslan sağ kanat oynamıyor mu? E bu sağ. E burası gel oldu. Forvet'e bir değişiklik yapalım. Hmm, Serdar Dursun. Ama Valencia hiç. Çok yoruldular. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle nerede Serdar Dursun? Yok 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 yok. Şöyle. Yerler değişsin. Şuraya gizli forvet yapalım. Bu ofansifte oynuyormuş. Forvet'i değiştirmemiz lazım. Sen Serdar Dursun. Tam böyle bir iyiyiz. Altay dikti. Ferdi Kadıoğlu indirdi topu Diego Rossi. Rossi Arda'ya geçmedi. Geçse çok büyük tehlike. Rossi iki saat kalkamadı. Oyun kasıyor yine. Evet, oyuncu değişikliklerimiz gerçekleşiyor. Dakika seksen iki. Yan Mateus. King araya girdi. Joshua King, Linko, ya Joao Pedro, Serdar Dursun. Serdar Dursun aldı. Serdar Dursun açtı ortayı. Valencia! Gol geliyor. Enner Valencia. Valencia, Valencia, Valencia. Serdar Dursun'un ortası. Valencia'nın mükemmel kafa golü. İlk yarıda atamadığını ikinci dakikada atıyor. Enner Valencia. Fenerbahçe'mizin golü dokuz numarasıyla Enner, Enner, Enner Valencia. Mükemmel bir kafa golü. Burada Serdar Dursun'un çok bir çok büyük payı var. Burada yılmadı, açtı ortasını kayarak ve Valencia kafayı vuruyor. Aynı bir uçan kafa. Aynı bir Ronaldo gibi uçtu. Joao Pedro arkadaşlar, burada ses geliyor. King, Serdar, Joshua King orta, Valencia indiremedi ama Pedro da kalmadı. İcimici. Hatanka. Artı üç son dakikalar.
Yan Mateus King. Serdar King. Serdar'a geçmedi. Willian Arao, Arao, Arao ve maç bitiyor. Fenerbahçe iki, Yokohama F nokta Marinos bir. Fenerbahçe almayı başarıyor. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayalım lütfen. Görüşürüz. Bay bay.